En yükseğe uçacakken deli bir tay oldum bazen, hayalimi kovalarken ağlayın kanatlarımı ne olur daha çok erken.
Başkanım, e, Adıyaman ve dolu bir salonda tiyatro oyunu.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle bu duyarlılıktan dolayı bütün Adıyamanlı hemşerilerimize teşekkür ediyoruz. Aslında bugün bu salon Adıyaman'ın kültür, sanatı, tiyatroyu ne kadar özlediğinin de bir göstergesi. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki süreçte biz de Adıyaman Belediyesi olarak bütün organizasyonlara ev sahipliği yapmaktan, organizasyonu yapan S T K'larımıza, ilgili kuruluşlara destek olmaktan büyük mutluluk duyacağız ve bu tür çalışmaları sürdüreceğiz. Bu kentin yaraları kültürle, sanatla, edebiyatla sarılacak. Biz buna inanıyoruz çünkü kültür ve sanatın, tiyatronun iyileştirici gücü var. Bunun da farkındayız. Toplumumuz böyle sahip çıktıkça biz de organizasyon yapmaya ve organizasyonu yapanlara destek olmaya devam edeceğiz. Şu anda bir nebze stresten uzak bir saatler geçirdik. Bu da hepimiz için, çocuklarımız için güzel oldu, kadınlar için güzel oldu. Şu an bu salonda herkes mutlu olduğu için biz de mutluyuz.
Başkanım, Adıyaman'ın böyle salonlara da ihtiyacı var. Belediyemizin bu tür yatırımları olacak mı?
Evet, Adıyaman'da en büyük eksiklik kültür e, sitesinin olmayışı, içinde böyle tiyatro salonlarının, konser salonlarının ve tür sosyal kültürel etkinlikleri yapacak fiziki ortamların olmayışı. Bu konuda biz çalışmalarımız var. Daha önce belediyemiz bir arsayı Kültür Bakanlığı'na devretmişti. Kültür Bakanlığı onu yaptı yaptı, yapmadı, arsamızı geri alacağız ve kendimiz yapacağız. Bunda sizin aracılığınızla da Kültür Bakanlığı'na çağrı yapmış olalım. Kültür Müdürüm de yanımda. Şu kültür merkezimizi bir an evvel yapın. Arsayı belediyemiz tahsis etti. Adıyaman'ın ihtiyacı var, gençlerin ihtiyacı var. Bu aşamada artık halkın bekleyecek sabrı kalmadı. Kültür sitemize bir an evvel başlayın ve halkımıza gerçekten bu kültür sitesini armağan edin diye bekliyoruz. Çağrı yapmış olalım ve bugün bu anlamlı gecede de bu çağrıyı size iletmiş olalım aracılığınızla.
Teşekkür ederiz başkanım.
Sağ olun, ben teşekkür ederim. İyi seyirler.